Şu sıralar o kadar sıkılıyorum ki anlatamam. Boş boş otururum olmaz, bir şeyler yaparım yine olmaz, hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Bilgisayar bile tat vermiyor artık ki sizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. O zamanlar yine aynı şekilde sıkılmıştım. Kardeşim de evde, başka kimse yok. Annem yine markete gitmişti bir şeyler almaya. Babam da işteydi. O an aklıma geldi ve kardeşimi çağırdım. Dedim hadi top oynayalım. Kardeşim de sıkılmış, o yüzden hemen kabul etti. Bizim evin koridoru da çok dar olduğu için salonda oynamaya karar verdik. İşte yalandan kaleler yaptık, karşılıklı başladık oynamaya. İlk başta her şey kontrol altındaydı. Topu yere çok sert vurmuyorduk. Dikkat ediyorduk, hani hafif hafif paslaşıyorduk. Bir noktadan sonra kendimi fazla kaptırdım ve dedim ki acaba şut mu çeksem? Bayağı da bir gaza gelmişim yani. Başladım şut çekmeye. Ama bilerek aşağıdan atıyorum ki etrafı kırıp dökmeyeyim diye. Kardeşim de gol yedikçe sinirlendi. Bu sefer de o daha hızlı şutlar atmaya başladı. Kardeşim benim düşündüğüm şeyi akıl edememiş olacak ki topa havadan vurup ortalığı bir anda mahvetti. Top televizyona gitti. Topun televizyona çarpmasıyla televizyonun yere düşmesi bir oldu. Kardeşimle ben donduk kaldık resmen. Ben tabii hemen kızmaya başladım. Ne yapıyorsun sen? Yerden vursana, niye gaza geliyorsun falan diye. Kardeşim de televizyonu görünce ağlamaya başladı haliyle. Ben de ne yapacağımı şaşırdım yani. Hani gizleyebileceğimiz bir şey de değil. Bir vazo kırılır, bir şey kırılır. Yok. Direkt televizyon. Olayın şokunu atlattıktan sonra bir süre konuşmadan oturduk. Arada kardeşim topa bakıyor, sonra televizyona bakıyor. Saat ilerledikçe de bizim stres seviyesi arttı tabii. Önce annem geldi. Bizim kalbimiz korkudan güm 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 atmaya başladı. Televizyonun halini görünce tabii bağırdı, çağırdı, siz hiç akıllanmayacak mısınız, yazıklar olsun falan dedi. Söylendi durdu. Yaklaşık bir iki saat içerisinde de babam geldi. İlk gittiği yer her zaman banyo oluyor. Ondan sonra salon. Banyoya girdi. Tabii annemin o sırada söylenmeleri devam ediyor. Banyodan çıktı, salona doğru geldi. Televizyonun halini bir gördü. Bu ne hal? Kocaman oldunuz, hala akıllanmadın mı? Ne yaptın sen? Ben parayı ağaçtan mı topluyorum falan diyerekten haklı olarak bağırdı. Biz de tabii o sırada halının desenlerine bakıyoruz. Yani aslında kardeşimin suçu olmasına rağmen yine en çok azarı ben yedim. Ben yapmadım etmedim diye eklemeye çalışsam da haliyle inanmadılar. Babam da gidin odanıza gözüm görmesin sizi diye bağırdı. Ertesi günde tamirci arkadaşını çağırdı. Adamın söylediğine göre ekranın dış koruması çatlamış neyse ki. Anakarta vesaire bir şeye zarar gelmemiş. Bu sayede bir nebze de olsa bizimkilerin dırdırından kurtulmuş oldum. Hem de çok masraf olmadı. Öylece kardeşimin attığı toptan ben suçlandım. İşte bu da böyle bir anımdı dostlarım. Peki siz evde top oynarken hiç evde bir şeyleri kırıp döktünüz mü? Siz siz olun, evde top oynamayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.